Dinleyip uyuklarken çatısına bir taş düşüyor. Öyle böyle değil, uzaydan gelen bir taş ki bunlardan yeryüzüne ulaşabilenlerine meteorit diyoruz. Portakal
Konu gereği beraberdik. Bu akşam da her zaman olduğu gibi, her çarşamba olduğu gibi beraberiz. Ve geçen haftadan da anons ettiğimiz üzere bu akşam mevzumuz Avrupa'nın önemli isimlerinden bir tanesi, Avrupa'nın bugünkü halinin, bugünkü şeklinin ya da üçümüz beraberiz. Sayın Ortaylı, Sayın Şengör ve bendeniz bu akşam beraber olacağız. Buyurun hocam, hoş geldiniz. Sayın Ortaylı, hoş geldiniz. <laughs> Ya maşallah ya, otur otur.
Ben bekleyen.
<laughs>
Ya abi aman al be aman yani.
Göster Gözüm yok, niye gözüm olsun ama yani maşallah.
Bir gözü var ya. Ne yapayım, ekran görünce dayanamıyorum yani.
Vallahi.
Ve aristokrasinin böyle bir ihtiyacı olamaz.
Yıkanmazsa mı?
Hayır.
Böyle likit mat rujlar. Bir tanesi şuradaki rengi 03. Şu rengi nude renk. Bu da böyle daha kiremit rengi olan da 07. Şimdi ilk önce geçen sefer de böyle yapmıştım. Bu nude rengi aplikatörü de şu şekilde. Yani güzel, tam ideal bir aplikatörü var. Şimdi gelelim. İlk önce ben dudak çerçevesi sürmeyeceğim. Yani dudak kalemi. Bunu böyle süreceğim şimdi. Rengi çok güzel. Bu 03 rengi. Şöyle elimin üstüne deneyeyim. Rengini şöyle görün. Dudakta da duruşu şu şekilde. Üstüne deneyeceğim böyle ombre gibi olsun diye. Kırmızı kiremit rengi. Bu da 07. Şimdi bunu da hemen dudağımın üstünden. Rengi böyle de çok güzel oldu. <laughs> Ben çok sevdim. Sanki böyle dıştan çerçeve yapmışım gibi oldu. Ben bu seride en çok sevdiğim tabii ki ürün ilk öncelikle rujlar. Hepsi bence güzel. Fondöten daha önce bir tarafıma denediğim için söylüyorum. Yapısı çok yine kapatıcı. Bunun kapatıcılığı bence gayet bir BB kremden daha başarılı bir fondöten gibi.
Aydınlatıcısı zaten görüyorsunuz. Bu güzel bir böyle kit olmuş. Pudrası, ben çok pudra bir insanı değilim ama sabitleme açısından güzel, kapatıcılığı da olan bir pudra. Kapatıcısı çok güzel. Ben tek başına böyle kapatıcısını kullanıp bir de vegan serisi de çok güzeldi zaten. Onu bitirmek üzereyim hatta. Ama o seriyi de çekmek istiyorum. Tamamen böyle tek marka makyaj videosunda Cecile'in vegan serisini. Maskaramızı sürelim. Ben böyle daha çok seviyorum ama bulaştırdım yani, değil mi? Neyse artık görmezden gelin. İkinci katı da sürdüğümde daha belirgin oluyor. Şu yakınlaşayım. Plastik fırçalı maskaraları seviyorsanız bunu da seversiniz. Şöyle kirpiklerimin altına da daha çok getireyim. Ben en çok ama ruju sevdim. Çok güzel değil mi? Çok güzel. <laughs> Hemen böyle bir maske yapımına geçiyoruz. Hemen böyle benim çok kolay iki tane ürüne ihtiyacınız var. Şöyle ben aynı renkte olmasa da <laughs> iki tane şöyle lastik tokam. Gördüğünüz gibi bildiğiniz böyle lastik tokalar. Bunun yerine şey de olabilir. Lastik böyle şey var ya, lastikler böyle hani poşet lastiği. Poşet lastiği de kullanabilirsiniz. Bence o da çok güzel durur. Şöyle bir tane yalnız şöyle peçete lazım. Şöyle kalın peçetelerden. English Home'larda vesaire var böyle peçeteler. Birçok yerde görebilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl yapıyoruz. Böyle peçeteyi kızlar şöyle açıyoruz. Şimdi ben bunu 3'e katlayacağım. Ay, 3'e katlayacağım. Şöyle bayağı bir peçete yani bu. İstediğiniz renkte de alabilirsiniz. Çok da ucuz olacak. Yani bunun 6 liradan 10 liraya kadar şeyi var. Fiyatları var. İçinde de 20 tane falan var yani. Ve bunları günlük olarak bence böyle kullanabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bir iş yerine giderken takıyoruz. Sonra dönüşte tekrar takıyoruz. Eğer ki maske bulamazsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Çok pratik olacak. Şöyle yapıyorum. Sonra bir daha şöyle katlayacağım. Şöyle. Bakın şimdi göreceğiz. Şöyle katlıyorum. Bu kadar. Şöyle bir boyutta olacak bu. Şöyle gelecek, göreceksiniz şimdi. Sonra şöyle şunu iki tarafına, benim aynı yani lastiklerim olmuş olsaydı renkten, şöyle iki tarafına takıyorum.
Yani en azından idare eder bence. Yani hiç yoktan iyidir. Bence o şeylerden daha iyi diye düşünüyorum. İncecik maskelerden. Şimdi iki tarafına da şu şekilde geçirdik lastiği. Gördüğünüz gibi bu tarafına da geçirdim. Burada da var. Sonra bunları şöyle içine katlıyorum. Şöyle. İçine yani şöyle içeri doğru katlıyorum. Bakın burada. Şöyle iç tarafa doğru. Sonra şöyle bir şekil alıyor kızlar. Gördüğünüz gibi. Biraz buruşturabilirsiniz elinizle. İçeri doğru geldiği için. Evet. Bir dakika, şuradan aynama bakacağım. <laughs> Bayağı bir yüzü kapatıyor yani. Erkekler için biraz küçük olabilir. Bir dakika. Bayağı kapatıyor yani. Söyleyeyim. Şöyle siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet. İşte bu kadar. Kesinlikle lastikler de sıkmıyor. Ve böyle toplu taşımalara binebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani kesinlikle karşı tarafa bir şey çıkmıyor. Ve rahat da nefes alıyorum yani. Kesinlikle şey kötü değil. Bu şekilde inşallah size yararlı olmuştur. Bu şekilde kapatayım videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın. <laughs> Tabii ki böyle konuşmak biraz zor. Ama böyle en azından maske bulamadığınızda böyle kapatabilirsiniz. Bunu şeylerden de yapabilirsiniz. Bandanadan da yapabilirsiniz. Ya peçete olmak zorunda değil. Kafaya getirdiğiniz bandanalar var ya. Böyle katlayın. Buradan sadece lastikleri, poşet lastiği takabilirsiniz dediğim gibi. Çok kolay. Kendinize iyi bakın. Koronasız günler diliyorum kızlar. İnşallah bir an önce atlatacağız bu şeyleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.